Kolon kanseri bilindiği gibi toplumda sık görülen bir kanser türü. Ee, ülkemizde de erkeklerde görülme sıklığı üçüncü sırada, kadınlarda ise ikinci sırada. Neredeyse kadın erkek görülme sıklığı benzerdir. Kolon kanseri e, tabii e, yerleştiği yere göre farklı bulgular verebiliyor. E, bu nasıl e, ayrıştırabiliriz bunu? Mesela e, kanser eğer kalın bağırsağın sağ tarafında yerleşmişse, yani sağ e, karın kadranında bir lokasyondaysa burada kanamalara sebep olarak e, ve dışkıda kırmızı kan olmaksızın e, ciddi e, kan düşüklüklerine sebep olabilir ve anemiye neden olur. O yüzden e, nedeni belli olmayan kansızlıklarda, yani anemide mutlaka yine e, kolon kanseri akla gelmelidir. Eğer kanser kalın bağırsağın sol tarafında yerleşmişse o zaman e, hastamızdaki belirgin bulgu e, karında şişlik, dışkılama e, şeklinde değişiklikler e, ve e, dışkıda çizik çizgi şeklinde kanama ya da taze kanama e, görülebiliyor. E, tabii her kanserde olduğu gibi kalın bağırsak kanserinde de kilo kaybı e, ön plana çıkabilir. Bazen gerçekten hastalar çok geç e, gelebiliyorlar. Özellikle sağ tarafta yerleşen kanserlerde e, dediğin gibi e, ilk bulgu belki kansızlık olabiliyor ve bu bazen atlanabiliyor. Bu nedenle özellikle elli yaşın üzerindeki kişilerde buna benzer semptomlar varsa, özellikle de dışkıda kan görülmeye başlandıysa mutlaka kolon kanseri akla gelmelidir ve hekim tarafından da bu kanserin ayırıcı tanısının yapılması gerekir. En basit ayırıcı tanı gaytada gizli kan dediğimiz, yani dışkıda bir kan var mı yok mu onu görmektir. Çünkü kalın bağırsak kanseri aslında kalın bağırsağın içinde bir yara şeklinde ortaya çıkar. Hepsi genelde kolon poliplerinden gelişir. İşte bu yaradan dışkıya kan bulaşması ya da yaranın üzerinden açılan bir yara nedeniyle oradan dışkıya kanın karışmasıyla da kendini belli edebilir. Kısaca kolon kanserinin bulguları bu şekilde diyebiliriz.